Dördüncü boyuttan herkese selamlar. iki bin yirmi ikinin ilk videosu ve film önerisiyle sizlerle birlikteyiz. Bugün yeterince konuşulmadığını düşündüğümüz iki bin on dört yapımı Boyhood filmini inceleyip dilimiz döndüğünce hissettirdiklerini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Daha fazla uzatmadan başlayalım isterseniz. Boyhood, izlediğim zaman bende önemli bir etki bırakan filmlerdendi. Kesinlikle izlediğim en iyi film değildi. Belki en iyilerinden biri bile değildi. Fakat kesinlikle izlediğim en samimi filmlerden biri. Samimi diyorum çünkü bu filmde anlatılan hikaye direkt olarak bize anlatıyor. Her insanın hayatında bir kere yaşayacağı çocukluk ve gençlik dönemlerini olabildiğince gerçekçi bir şekilde bizlere sunuyor. Günler geçtikçe insan geriye bakıp eski günlerini hatırlar ve belki de onlara geri dönebilmeyi arzular. Boyhood ise bu dönemi adeta belgeleyip önümüze sunan bir film. Yönetmen Richard Linklater'ı Before üçlemesinden tanıyordur çoğu kişi. Her filmin arasında dokuz yıllık bir zaman dilimi olan bu üçleme gerçekten de dokuzar yıl arayla çekilip yayınlanmıştı. Boyhood filminde de benzer bir teknik görüyoruz. Film, Ellar Coltrane tarafından canlandırılan Mason karakterinin çocukluğunu geride bırakmasının on iki yıllık süreç içerisinde anlatıyor. Filmde hiçbir şekilde oyuncu değişikliği veya yaşlandırma teknikleri kullanılmadığı gibi film gerçekten tam olarak on iki yılda çekiliyor. Bu sayede oyuncuların büyümesini de tüm doğallığıyla gözlemleyebiliyoruz. Filmde yönetmen her döneme damga vuracak olayları filmin içine yerleştirerek olayların geçtiği zamanı da izleyicilere bir bakıma hatırlatıyor. Harry Potter kitaplarının yayınlanması, başkanlık seçimleri, Facebook'un yaygınlaşması gibi durumlar izleyicideki zaman algısını daha iyi oturtuyor diyebiliriz. Filmde aynı zamanda Ethan Hawke, Patricia Arquette ve yönetmen Richard Linklater'ın kızı olan Lorraine Linklater da yardımcı rollerde karşımıza çıkıyor. Belki de yönetmenimiz bu film vesilesiyle kendi kızının büyüme hikayesini de arşivlemek istemiştir, kim bilir. Neyse, konudan sapmadan devam edelim. Filmdeki bu karakterlerin hepsi gerçek hayattan direkt olarak alınmış insanlar sanki. Her gün karşılaşabileceğimiz, belki halihazırda çevremizde olan insanlar bunlar. Karakterlerin mutlulukları da, hüzünleri de, karşılaştıkları problemler de asla yabancı değil. İşte bu yüzden izlediğim en samimi filmlerden biri Boyhood. Karakterler bir masaya oturmuş sohbet ederken ben de kendimi onlarla birlikte hissedebildim. Onlar bir problem yaşadıklarında ben de dertlerine ortak olabildim. Onlarla sevinebildim, onlarla üzülebildim. Çünkü insan ne olursa olsun kendinden bir şeyler bulabiliyor, ufak bir parça bile olsa yakınlık hissedebiliyor. Peki ben bu filmi neden öneriyorum? yüz altmış beş dakika boyunca bir çocuğun büyümesini ve onun etrafında gelişen süreçleri izlemek neden bir anlam ifade ediyor? Ben de size şöyle bir soru sorayım o zaman. Bir film izlerken beklentimiz kafamızı dağıtacak, bizi gerçek hayattan uzaklaştıracak şeyler mi olmalıdır yalnızca?
Benim buna cevabım hayır olacaktır. İnsan hayatta bazen geçip giden anıları adeta bir film şeridi gibi izlemeye ihtiyaç duyar. Eski albümleri çıkartıp anılarımızı hatırlayarak gülümseyip o neşeli günlere geri dönmek isteriz kimi zaman. Veya bizim için olumsuz olan vakitleri gözümüzün önünden geçirerek o zamanları atlattığımız için mutluluk duyarız bazen. Boyhood ne olumsuz ne de olumlu olaylara odaklanan bir eser. Bu film olabildikçe doğal bir tonda anlatıyor kendisini. Üzücü, gerici sahneler barındırdığı gibi insanın yüzüne bir tebessüm koyan, mutlu etmeye çabalayan sahneler de barındırıyor. İnsan bazen sadece oturup kendi geçmişinden kesitler izlemeye ihtiyaç duyar. Geçip giden zamanı görebilmek, kendi yaşadıklarını hatırlayabilmek değerlidir. Başarılarını, pişmanlıklarını, en basit tabiriyle yaşamını seyretmektir ihtiyacı olan. yüz altmış beş dakika için bile olsa başka bir hayatı deneyimleyebilmek, o hayatın içinde kendi hayatına dair ufacık bir parça bulabilmek bile yeterlidir bazen. Bir daha gelmeyecek olan o günlerin kısa bir tekrarıdır belki de bu film. on iki yıl içinde nelerin değişebileceğini, nelerin daima sabit kalabileceğini hatırlatır insana. Bazı şeyleri düşünmek için fırsat verir. Belki herkes benim kadar etkilenmemiş olabilir bu filmden. İnsanların filmlere bakışları farklıdır ne de olsa. Ben filmin içeriğinden spoiler vermemeye özen göstererek bu filmin bana hissettirdiklerini paylaşmak istedim sizlerle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu filmi izlediyseniz fikirlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Yorumlar kısmında bir sohbet ortamı oluşturabiliriz. Eğer izlemediyseniz ve izlemeyi düşünüyorsanız da ayrıca bizlere görüşlerinizi belirtebilirsiniz tabii ki. Bu videoluk bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın, filmlerle kalın efendim.